Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir videodan. Şimdi garip akımını bitirdik. Önemli şairlerimiz. Onları işledik. Çok güzel. Şimdi bir de bu dönemde olup da hani garip dışında biraz bağımsız aslında yeniliği sürdürenler. Yani genelde bu başlık altında da alınabiliyor. Birkaç tane şairimiz var. Onlardan bahsedeceğim. Hani bundan sonrasında ikinci yeniye geçeceğim. Daha sonra işte 60 toplumcularımız, İslamcı yazarlarımız kalacak. Onlar var. Fakat bunlar Cumhuriyet dönemindeler. Fakat herhangi bir gruba dahil olmamışlar. Bazı birkaç tane şairimiz. Zaten Fazıl Hüsnü Dağlarca bakın epey bir uzun bir dönemi var. 1914'te başlıyor. 2008'de vefat etti. Çok uzun süreli. Zaten yani kendisi de der ki zaten gelenek benim der. Yani herhangi bir geleneğe bağlı değil ya da herhangi bir topluluğun içinde olmasına gerek yok. Her dönemden geçmiş, her şairi görmüş, her akımı görmüş biri. Tabii ki kendince kurmuş olduğu bir şiir dünyasına baktığımızda görebiliyoruz ama çok fazla kişi ve isim, dönem görmüştür. O yüzden onu zaten bir döneme de oturtmamıza gerek yok. Şimdi Fazıl Hüsnü Dağlarca önemli bir isim. Tek başına soru gelebilecek, güzel de soru gelebilecek bir isim. Şuradan başlıyorum. Şimdi şiirlerini iki döneme ayırıyoruz. Birincisi sezgi dönemi diyebileceğimiz içe dönük olduğu bir dönem. İkincisi ise akıl dönemi diyebileceğimiz topluma ve dışak olduğu bir dönem. Sezgi Necip Fazıl'da önemlidir. Necip Fazıl diyorum. Fazıl Hüsnü. Necip'e bağlayacağım için aklıma geldi. Biliyorsunuz biz Necip Fazıl'da böyle bir arayışlar dönemine ayırmıştık kendi dönemlerini. Birinci dönem. İkinci dönem demiştik ki mistik duyarlılığa yöneldi demiştik. Fazıl Hüsnü'de de bunu göreceğiz. Fazıl Hüsnü Dağlarca'da. Ve sezgi, evet sezgi yoluyla şiirlerini görmemiz, hissetmemiz, bazı şiirlerini hisse dayalı okumamız bu sebepledir. Sezgi dönemi onun için önemli. Yavaşlayan Ömür ilk şiiri. Necip Fazıl etkisiyle yazdığı birinci dönem şiir anlayışı vardır. Mistisizm etkisiyle yazdığı bu şiirlerine sezgi havası hakimdir. Mistik duyarlılık kendisinde de var. Bakın farkındaysanız bunu çok fazla dillendiriyoruz. Mistisizmde hatta Necip Fazıl'ı anlatırken saf şairlerde buna biraz olsun değinmiştim. Yani Allah'a ulaşmak, tamamen iç beninle, içe bakış yönteminle, sezgilerinle Allah'a ulaşmak, Allah'a yönelmek, onu bulmak. Onların da sanat eseri bu abilerimizin de şiir olduğu için ve kalemleri güçlü olduğu için bu yolla şiirlerinde ona ulaşmak, ona yönelmek vardır şiirlerinde. Necip Fazıl'da bayağı bundan bahsetmiştim yine. Havaya Çizilen Dünya ilk şiir kitabı. Bu önemlidir. Necip Fazıl etkisindedir ve mistik duyarlılıkla yazdığı şiirleri olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer önemli kitabı ki en önemli şiir kitaplarındandır, Çocuk ve Allah. Yine mistisizm, varlığın sırları, hastalık, ölüm, varlığın ardını sorgulamak gibi ve imgeler aracılığıyla dile getirdiği önemli şiirleri vardır.
Burada hatta bu metafizik konusundan her zaman söylüyorum. Akif Paşa'dan beri bahsettiğim bir şey bu. Metafizik konusu, mistik konusu. Bakın hala birçok yazarda bunun devam ettiğini, işte varlığımızı sorgulamak, ölümün ardını sorgulamak, bunların olduğunu, bu kavramların olduğunu görüyoruz. Bu Necip Fazıl'da epey bir fazlaydı. Fazıl Hüsnü Dağlarca'da da yani eğer sorulursa şu mantıktan şuradan soru sorulacaktır. Paragrafta bahsedeceklerdir. Bir de kendisinin yapay destanları var. Üç Şehitler Destanı ve Çakır'ın Destanı. Bunlar da bilinmeli. Toplumcu şiirleri de var arkadaşlar. Yine toplumsal problem ve sorunlara değindi. Toplumcu şiirleri de var. Her ne kadar bu şiirleriyle daha çok ön planda olsa da. Atatürk şiirleri var. Tarih, doğa, varlık, yokluk gibi birçok konuda şiir yazdı. Necip Fazıl'a gitti kafa şimdi benim sürekli. <laughs> Fazıl Hüsnü Dağlarca felsefeyle de ilgilenmiş biri. O yüzden bu varlığı sorgulamak, yokluğu sorgulamak, biliyorsunuz felsefe soru sorma sanatıdır aslında her konuda. Şimdi varlık felsefesinde varlığımız ki yüzyıllardan beri sorulan sorulardan biri. Hani varlığın nedeni nedir, sebebi nedir, oluşumu nedir? Sürekli bu sorular sorgulanır. Ki ben varoluşla ilgili bir önemli bir felsefe var bizim edebiyatımızda çok etkileyen. İlerleyen dönemlerde bundan bahsedeceğim. O yüzden Fazıl Hüsnü'nün daha çocukluğundan beri felsefe kitapları okuduğunu ve ilgisinin olduğunu biliyoruz. Bu yüzden bu tarz sorgulamalar onda vardır. Onu söyleyeyim. Mesela bakın toplumcu şiirleri var dedim ya, Cezayir Türküsü, Cezayir'i konu aldığı, İstanbul Fetih Destanı, yine Çanakkale Destanı, Hiroşima, yine İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. Zaten o yüzden şiirlerini bölemiyoruz. Yani o kadar çok dönem görmüş ki hangi topluluğa, hangi geleneğe, hangi mantığı alacaksın ki Fazıl Hüsnü'yü. Çocuk şiirleri de var. Kendisinin Açıl Susam Açıl gibi, Yeryüzü Çocukları, Balina ile Mandalina, Arka Üstü gibi küçük, güzel çocuk şiirleri de yazdığını söyleyebiliriz. Yalnız Necip Fazıl'da şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Yavaşlayan Ömür ilk şiiri. Evet. Havaya çizilen Dünyayı ve mistik duyguları kesinlikle unutmuyoruz. Çocuk ve Allah'ı ki bu şiirlerini okuyabilirsiniz. Mistik duyguyla yazdığını kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz. Ve tabii ki de yapay destanları vardır kendisinin. Şöyle daha birçok konuda da yazdığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi herhangi bir gruba dahil etmiyoruz. Ama soru gelirse şu mantıktan kendisiyle ilgili soru sorulacaktır. Fazıl Hüsnü Dağlarca kendisiyle ilgili çok fazla söylenecek bir şey var ama benim şu anda vermek istediklerim, söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir diğer yine bu dönemlerde yazan Hilmi Yavuz.
Şöyle ki, evet şöyle ortalıyorum. Evet, Hilmi Yavuz. Ondan da bahsedeyim. Yine bağımsız olarak nitelendirdiğimiz bir isim. Lise öğretmeni olan Behçet Necatigil'den etkilendiğini biliyoruz. Evet, lise öğretmenidir. Divan halk şiirini iyi bilen, Batı edebiyatını aldığı eğitim sonrası tanıyan Hilmi Yavuz'u bunları harmanlayarak şiirlerini oluşturduğunu görüyoruz. Bak bunu birçok şairde söyledim aslında ben. Yani eski kültürden kopmamış, divan şiirinden de örnekler almış, halk şiirinden de Batı edebiyatından da. Konular arasında geçmişe özlem, anne sevgisi, özellikle bu vardır. Evet. Çocukluğa özlem, hüzün, ölüm, yine varoluş problemleri, varlığı sorgulamak. Doğu batı olduğunu görebiliyoruz. Yani doğu batı arasında kalmışlık ya da doğu batı arasındaki sorgulamalar. Buna <laughs> romanda daha da fazla gireceğiz bu kavrama. Olduğunu görebiliyoruz. Genel konular bunlardır Hilmi Yavuz'da. Gelenekten yararlanan ve bunun önemli olduğunu söyleyen yazarda mistisizm anlayışı olduğunu görüyoruz. Evet. Kendisinde de yine mistik duygular olduğunu farkındaysanız görüyoruz. Bu kavram önemli. Tematik şiirler yazar. Nedir bu? Belli bir temayı alıyor, farklı bakış açılarıyla bize aynı kitapta sunuyor. Mesela akşam, çöl, ayna gibi. Bakın akşam şiirleri. Teması akşam ama bütün şiirlerin aynı şiir değil. Akşamla ilgili bir sürü şiir yazmış. Buna tematik şiir diyoruz. Aynı tema üzerinden gittiği için. Mesela bakın çöl şiirleri. Evet, ana konu, ana tema çöl ama bir sürü farklı şiiri var. Farklı açılardan aldığı. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Zaten şu tematik şiir mantığıyla sorulur diye düşünüyorum ben Hilmi Yavuz sorulsa. Ve mistik duyarlılığına değinilecektir tabii ki kendisini. Mesela Hüzün ki en çok yakışandır bize. Evet, önemli bir şiir kitabı. Gülün ustası yoktur. Yine doğu şiirleri var. Zaman şiirleri. Zamanla ilgili şiirleri. Evet, genel teması zaman ama farklı şiirler var tabii ki. Hepsi de aynı şiir değil. O yüzden biz onu bu tematik şiir anlayışıyla unutmazsak güzel olur. Hüzün ki en çok yakışandır bize. Tabii bütün şiirlerini bilelim. Gülün ustası yoktur. Şiir kitapları yine akşam, çöl şiirleri, zaman şiirleri, bunları da unutmayın. Aklınızda kalır zaten. Her türlü dönemden etkilendiğini bilelim ve mistik duyarlılıkta da yazdığını bilelim. Tabii ki yine Hilmi hocamızla ilgili, Hilmi Yavuz'la ilgili yine çok fazla söyleyeceğimiz şeyler var ama benim değinmek istediklerim bunlardır. Arkadaşlar soru gelebilir mi? Tabii ki neden olmasın? Soru sorulabilecek yazarlarımızdan biridir Hilmi Yavuz diyorum. Ve Özdemir Asaf. Özdemir Asaf da yine şiirleri sevilen, hatta çoğu zaman alıntılar yapılan bir şairimizdir. Şöyle.
Evet, şuradan başlayayım. Biraz farklı bir şiir anlayışı var aslında Özdemir Asaf'ın. Asıl adı Halil Özdemir Ağarun. Asıl ismi bu. İlk dönem şiirlerinde lirik, aşk, tabiat gibi konularında kafiye ve hece ölçüsü kullanarak şiirler yazdı. Bu şiirlerine gelenekten yararlandığını görüyoruz. Daha sonra 40 sonrası şiir tarzını değiştiren yazar, kısa şiirler, halk edebiyatı söyleyişiyle nükteli şiirler yazdı. Bu nükteli şiirler şaşırtmaya yönelik. Farklı bir şiir anlayışı var. Birazdan birkaç tane şiir örneğini vereceğim ona. Kendisinden, ona diyorum. Ondan birkaç örnek vereceğim. Özdemir Asaf'la ilgili kullandığı dize yapısıyla garibe. Evet, biraz kısa kısa şiirler oradan olabilir. Anlam kapalılığı ile ikinci yeniye yakın görünse de çok farklı anlayışta olduğunu görüyoruz. Evet, şiir anlayışı hemen hemen herkesten farklı. Özdemir Asaf'ın şiirlerinden varoluşçu felsefede etkilendiğini görüyoruz. Evet, varoluşçu felsefe gördüğünüz gibi her yerden çıkıyor. Bu etkiyle birlikte benlik sorunu, varoluş problemi, ölüm, yaşam, anlamsızlık, yaşamı anlama çabası gibi sorunlara değinmiştir. Bazı şiirlerine toplumsal temalara da değindiğini biliyoruz diyelim. Şiirleri Dünya Kaçtı Gözüme, Sen Sen Sen, Çiçekleri Yemeyin ve Yalnızlık Paylaşılmaz gibi daha bir sürü şiir kitabı da var. Ben buraya en bilebilirtesi olanları hani almaya çalıştım. Bilmeniz gerekenleri. Yine bakın özdeyişleri var. Yuvarlağın köşeleri ve öyküsü var. Dün Yağmur Yağacak öykü kitabı. Şöyle size 9'a kadar 10. Şiir kitabının adı bile <laughs> ilginç. Seçme şiirler kitabı yapmışlar. Zamanında ben bunu almıştım. Böyle pembe de bir kitabı var. Dikkat çekici. Şiirlerini şöyle size ufak ufak göstereyim. Bakın. Gerçekten şiir anlayışı farklı. Küçük şiirler. Mesela noktasız. Biri gelir sorarsa sana beni, biri gelir sorarsa sana beni sorarsa gitti der misin? Gittiğimi söyler misin? Gidiyorum ben sana. Benimle gider misin? Mesela. <laughs> İlginç, farklı anlamlar çıkarılabilecek böyle şiirleri var. Mesela burada 2 eşittir 1. Kim o deme boşuna. Benim ben. Öyle bir ben ki gelen kapına. Baştan başa sen. Wow. Duvara astığım. Ölünceye kadar seni bekleyecekmiş. Sersem. Ben seni beklerken ölmem ki beklersem. <laughs> Gibi. Böyle güzel, ilginç şiirleri var. Kısa, küçük. Bakın gördünüz mü? Böyle hani görün diye gösteriyorum şiir yapısını.
Bu da böyle gözümüzün önünde kalsın. Başka şiir okumayayım. Okuyayım mı diye düşündüm de. <laughs> Özdemir Asaf'ın şiirleri, seçme şiirlerini almışım zamanında. Farklı bir şiir anlayışı olduğunu görüyoruz gençler. Şimdi buradan çizim yapmayacağım. Ama şu nükteli şiirler yazdığını, şaşırtmaya yönelik şiirler yazdığını bilin. Varoluş felsefeden etkilenmiştir. Tabii ki de şu şiir kitaplarını bilelim. Yuvarlağın köşeleri özdeyişinde çizmek istiyorum. Özdemir Asaf farklı bir şiir anlayışı vardır. Güzel şiirleri vardır. Çoğu insanın da, ki benim de öyle severim şiirlerini. Çoğu insanın da hoşuna giden, böyle küçük, bazen anlamsal yoğunluğu olan şiirleri olduğunu söyleyebiliriz. Özdemir Asaf'ın diyorum. Ve bir de bu aslında Saadettin Kudret Aksal tiyatrolarıyla da ön planda. Tiyatroda bahsedecektim ama şimdi burada Cumhuriyet döneminde yine öykü kitabı var. Çünkü önemli şu gazoz ağacı. Burada bir değineyim dedim. Oyunlarına daha sonra yine değinirim. Saadettin Kudret Aksal yine Cumhuriyet dönemimizin yazarlarındandır. Herhangi bir gruba dahil değil. İlk şiirlerinin garip hareketinin tesiri görülür. Bu etkiyle daha çok gündelik hayattan seçer konularını demişim. Daha sonraki yıllarda şiir anlayışı değişir. İnsanın kainattaki yerini arayan, değerini sorgulayan düşünce anlayışını şiirlerine koymuştur demişim. Şiirine kaymıştır. Bu anlayışa kaymıştır. Şiirlerine geldiğimizde Şarkılı Kahve, bu bilinmeli. Dur birazdan çizeyim. Gün Işığı, Duru Gök, Elinle, Eşik, Çizgi gibi şiir kitapları var. Şiirlerine gördüğünüz gibi garip hareketinin tesiri ilk şiirlerinde görülüyor ve günlük hayattan seçiyormuş konularını. Öykü tarafıyla da sorulabilir Saadettin Kudret. Çünkü şu Gazoz Ağacı öyküsü çok güzel. Hatta kitaba adını veren öykü Gazoz Ağacı, yani içinde bulunan öykü çok güzel bir öyküdür. Saadettin Kudret aynı zamanda hikayeleriyle de bilinir demişim. Küçük insan hikayesi yazıyor. Biz bu küçük insana bir de Sait Faik'te değinmiştik biliyorsunuz ki. Bu insanların umutlarını, özlemlerini, hayallerini dile getiriyor. Şöyle bir durum var bu küçük insanda. Sait Faik okuduğumuzda evet o da küçük insanı yazıyor. Küçük insanın sorunları, problemleri, çevresi. Ama onda bir insanlar biraz daha böyle nasıl desem iyi sonla bitiyor genelde romanları. Daha böyle mutlular, mesutlar. Hikayelerini genelde kötü sonla bitirmiyor Sait Faik. Saadettin Kudret Aksal öyle değil. İnsanlar hep böyle bir umut peşinde koşan, hayalleri peşinde koşan ama sonra bir bakıyorsunuz hikayenin sonunda o umutlar yok olmuş, bitmiş şey gibi. Hani Halit Ziya'da hiç romanlarını karakterler hep hayal peşinde koşup da bir türlü iyi sonla bitiremedi ya hiçbir romanını. Bu onun gibi.
Yani yaşama sevinci çok fazla Sait Faik'te. Bence o yüzden güzel bitiriyor. Ama Saadettin Kudret'e baktığımda mesela şu Gazoz Ağacı aslında çok güzel giden başı var. İnanılmaz eğlenceli. Gazoz Ağacı hikayesinde. Kitabın adı ama kitabın içinde bir de öykü var Gazoz Ağacı diye. Ama sonucu kötü bitiyor. Yani insan hayal kırıklığına uğruyor <laughs> diyeyim okuduğunda. O yüzden bu yönden farklılığı olabilir. Ama bu Gazoz Ağacı önemli arkadaşlar. Evet, Küçük İnsan'ın yazdığını bilmeliyiz. Ve Gazoz Ağacı'yla Yaralı Hayvan öykü kitaplarıdır. Gazoz Ağacı öykü kitabını da öneririm. Hani böyle kütüphanede falan görürseniz, almak isterseniz tavsiye edilir. Burada Şarkılı Kahve, Gün Işığı, diğerlerini de bilin ama şu ikisi de aklınızda kalsın. Sabahattin Kudret Aksal, Cumhuriyet dönemimizin yine bağımsız yazarlarından. Bu oyun yazarları da var, oyunları da var. Oyunlarına daha sonra değineceğim. Cumhuriyet dönemi tiyatroda bazı yazarlarıma değinirken onun da oyunlarına değinirim. Saadettin Kudret Aksal'ın. Şairlik tarafında unutmayalım, öykü tarafında unutmayalım kendisinin. Evet. Burası Garip dönemi. Garip'ten sonra işte hala devam eden ama herhangi bir gruba dahil olmayan Cumhuriyet dönemi şairlerimizdi. Burada birkaç tane isim. Aslında buraya Attila İlhan'ı da alabilirim. O da Cumhuriyet döneminde ama hani o genelde mavicilerle anılmış ya. Mavinin içinde olduğu için mavi akımının onu orada almaya karar verdim. Mavi akımını da işleyeceğim. Teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz için. Yine videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Size kolay gelsin. Görüşmek üzere.